Merhaba arkadaşlar, bu birlikte Dom Studio'dan yeni video geldi. 21. bölüm 21 Multiverse Titan Clockman ağzını açmış böyle ilk gözlerim ama 60 saniye sonra başlayacak. Çok heyecanlıyım. Ben daha önce çekiyorum bu videoyu. Titan Clockman çok güçlü. Titan Clockman. Bunun adı neydi unuttum ya. Titan Clockman mı bu? Bunun adı neydi unuttum. Arkadaşlar bunun adını bir yorumlara yazın. Bunun adını unuttum ya. Titan Drillman mi? Neydi bu? Tamam o zaman Titan Drillman diyelim buna. Titan Drillman manyak güçlü olmuş. En son kafası çıkmıştı. Kaçmıştı. Şimdi upgrade almış galiba. Upgrade'i bayağı iyi olmuş. Hadi başlamıyor artık. Dom Studio hadi. Titan Drillman'i görmek istiyoruz. Neler yapıyor? Şu fotoğrafta bir tane şey var. Slender'ın ama o. Yanında bir şey var. Yılan gibi ama. Çok değişik. Ve başlıyor. İlk gösterim. Daha ilk gösterim başlıyor. Şimdi ilk gösterim başlıyor. Sesim hiçbir şey anlaşılmıyor ki. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Çeksem mi, ne yapsam bilmiyorum ki. Artık kendim video çekiyordum. Birisi demiş ki sen başka birilerinden alma, kendin yap. Ben de artık kendim yapmaya başladım. Arkadaşlar 14 aboneye ulaşmışız. Teşekkür ederim. Bunları yaptığınız için teşekkür ederim. Bunu 14 aboneye kadar çıkarttınız. 9'dan 14'e. İnşallah 15-20 abone oluruz. Sizi çok seviyorum. Bunu birlikte başardık. Şu an Oha, kırdı. 3, 2, 1 başlıyor. Başlıyor. 0. Nerede başladık? Saat kulesinde başladık. En son saat kulesini tamir ediyorduk hatırlıyorsanız 20. bölümde. Saat kulesini tamir ediyorduk da ne yaptın oğlum sen ya? Düşürdü. Skibidi tuvaletler saat kulesini iyice bozmuş ya. Tamir ediyoruz. Saat adam da geldi. Bu her şeyi bilir. Çünkü saat adam. Belli zaten. Konuşuyorlar. Oğlum biz kaç kişiyiz? Ha, saat şeyi. Kırıldı. Kırdın mı? Oraya mı götürelim? Sana vereceğiz galiba. Evet, verdik. Buna verdik. O helikopterle götürecek onu. O hatırlarsan bütün gücünü kullanmıştı zamanı durdurmak için. Titan Speakerman engel olmuştu. O bombayı çıkartmıştı. Işınlandılar. Enerji mi? Ne diyor? Hadi video atmayın kardeşim ama ya. Ne? Base 2 atak mı? Atak. Oo, Titan Clockman. Titan Clockman mı lan? Titan Drillman. Evet. Jason! Çok güçlüsün. Titan Drillman. Hey. Jason tuvalet falan mı? Oo, ne yapıyorsunuz oğlum? Testereyle kesiyoruz uzaylıları. Bildiğin bayağı kişi izliyor lan bunu. Oho, bunun adını bilmiyorum. Ay, ısırdı oğlum, ısırıyor bu. Çok, çok değişik Titan Drillman. Slenderman tuvalete zehir atıyor. Atamıyor mu? Oha, tuvaleti son. Tuvaletin işi bitti. Samuray tuvalet. Kılıcı var, samuray. Oğlum dünyayı mahvettiniz ya. Dünya paramparça oluyor. Dünyanın her yeri paramparça bildiğin. Şövalye tuvalet. Ya kırdın kırdın. Titan Clockman'e vurdun. Ben İnşallah 15 abone olmuşuzdur. Bakmıyorum şu an kanalıma. Bakınca 15 aboneyi gördüğüm an çıldırırım. Titan kameramanın şeyini gördük.
Kim lan bu mavi şey yapan? Cidden kameraman mı? Oo, Titan kameraman da geldi. Ama çok güçlü Titan kameraman da ya. Upgrade'i Attack Base 2 mi? Oğlum base ne alaka? Birisinin base'ine saldırıyorlar ama bilmiyorum kimin base'i. Bazı diyor. Bazı. Ben niye base'e? Kim vuruyor lan? Oo, bu masaya vurdu. Titan Speakerman upgrade alıyor. Ha, bu da mesaj geliyor ha. Titan Speakerman upgrade alıyor. Bitti mi? Manyak bölümdü oğlum. Ne biçim bölümdü? Hepinizi seviyorum. Bay bay.